Toprak Razgatlıoğlu. Bir çocuk düşünün. Antalya'nın sıcak sokaklarında gürültülü egzoz sesleriyle büyüyen. Hayali sadece hızlı sürmek değil, Türk bayrağını en büyük pistlerde dalgalandırmak olan bir çocuk. Bu hikaye Toprak Razgatlıoğlu'nun hikayesi. Yıllar önce kimse onun bir gün Dünya Superbike tarihini değiştireceğini tahmin etmiyordu. Ama o sadece yarışmadı. Pistleri domine etti. Rakiplerine nefes aldırmadı. Ve 2021'de, 2024'te, 2025'te dünya şampiyonu oldu. Onun adı artık sadece listelerde değil, motor sporları tarihine altın harflerle yazıldı. Peki bir şampiyon zirvedeyken ne düşünür? Bazıları rahatına bakar. Bazıları en iyisi olmanın tadını çıkarır. Ama Toprak, o başka bir şey düşündü.
Okay, let's go.
MotoGP, herkesin hayalini kurduğu ama çok azının dayanabildiği bir savaş alanı. Burada motorlar gerçek değil, prototip. Her virajda her şey sıfırlanır. Her salise kariyerin kaderi olabilir. Toprak, Valencia'da piste çıktığı ilk an. Dünya nefesini tuttu. Hepsi aynı şeyi düşünüyordu. Bu çocuk burada ne yapacak? MotoGP kolay değil. Yıllarca bu sınıfa geçip tökezleyen şampiyonlar oldu. Çünkü hız yeterli değil. Teknoloji, adaptasyon, lastik, fren, aerodinamik, farklı yarış kültürü. Hepsi yeniden öğrenilmesi gereken bir dünya. Ama Toprak'ın en büyük avantajı pes etmemesi, her virajı sınırda sürmesi ve kalabalığın ona her zaman şunu söylemesi: Devam, daha hızlı, daha iyi. Toprak artık sadece bir sporcu değil, bir sembol. MotoGP'ye çıkan ilk Türk pilot. Ve o piste adım attığında sadece kendi adına değil, bir ülke adına sürüyor. Kim bilir, belki şu anda ekranın başında izleyen bir çocuk onu izleyip kendi hayalini kuruyor. Belki bir gün ikinci bir Türk pilot daha MotoGP'ye çıkacak ve bu zinciri o başlatmış olacak. Şimdi soru şu: Toprak ilk sezonda ne yapacak? Podyum mu, zafer mi? Yoksa uzun bir öğrenme yılı mı? Cevabı biz değil, Toprak verecek. Bu hikaye daha yeni başlıyor. Devamı için gözünüzü pistten ayırmayın.